Kardeşim içeride. Geçmek istiyorum. Bırakın beni. Sakin. Bırak.
yirmi iki yirmi iki. Enkazda bir kişi olduğunu söylüyorsunuz. Durumu ne? Destek personeline ihtiyacınız var mı?
Sesimi duyan var mı?
Herkes içeride ama kardeşim burada.
Gece oldu. Gece
Bu izlediğiniz görüntüler neyse ki görmeye alışık olduğunuz felaket anlarına ait değil. AFAD ve UMKE işbirliğinde senaryo ile canlandırılan arama kurtarma tatbikatı.
altı Şubat depremlerinin merkez üssü Kahramanmaraş'ta AFAD ve UMKE ekiplerinin işbirliğiyle bir arama kurtarma tatbikatı gerçekleştirildi.
Tatbikata katılan gönüllü arama kurtarma ekipleri önce çevrenin güvenliğini sağladı. Senaryo gereği enkaz altında kalan vatandaşlara ulaşmak için zamanla yarışan ekipler yakınlarının endişe ve paniğiyle başa çıkmaya çalışarak profesyonelliklerini sergilediler.
Yapamıyorsanız bırakın ben olayım kardeşim ya, bırakın ya.
Depremin merkez üssü Kahramanmaraş'ta gerçekleştirilen tatbikata otuz iki kursiyer katıldı.
Türkiye'nin yüzüncü yılında AFAD yüz bin arama kurtarma gönüllüsü yetiştirme projesi kapsamında Kahramanmaraş'ta UMKE ekipleri tarafından bir arama kurtarma tatbikatı gerçekleştirildi ve bu tatbikata otuz iki kursiyer katıldı.
Kahramanmaraş İl Sağlık Müdürlüğü, Sağlık Hizmetleri Başkanlığı, Afetlerde Sağlık Hizmetleri Şube Müdürü Alper Kara, gerçekleştirilen tatbikat ve yüz bin gönüllü projesi hakkında bilgi verdi.
Bildiğiniz üzere ilimizde asrın felaketi yaşandı. Etkilenen illerden bir tanesiydik. AFAD'ın da yüzüncü yılda yüz bin AFAD personeli eğitme projesi kapsamında zaten planlamış olduğumuz UMKE ekiplerinin kabiliyetlerini arttırma yönündeki hedefleri, hedeflerimizle örtüştü. Biz de bu eğitime dahil olduk. Yaklaşık altı günlük süren teorik ve pratik eğitimler sonucu şu anki duruma geldik ve arkadaşlarımıza arama kurtarma kabiliyeti kazandırmaya çalışıyoruz. Bildiğiniz üzere afet alanları ya da acil durum alanları zaten stresli ve zor çalışılan yerler. Bu yerlerde sadece mesleki becerilerin olması yeterli gelmeyip psikolojik olarak da buna hazır olmanız gerekiyor. Asıl buradaki amaç zor alanda, zor şartlarda bu arkadaşların mesleğini en güzel şekilde icra edebilmesini sağlamaya çalışıyoruz. Şu anda otuz iki personelle bu eğitimi aldık ama bu bizim için tabii ki bir başlangıç. Başta da söylemeye çalıştığım gibi UMKE ekiplerinin kabiliyetlerini arttırma yönünde çalışmalarımız devam ediyor ve uzun süreli planlarımız var bu konuda. Bu da onlardan bir tanesi. Bu otuz iki personelle kalmayıp devam eden şu anda iki yüz gönüllümüz var Kahramanmaraş ilinde. Bu iki yüz gönüllünün olabildiğince fazla sayıda bu eğitimleri aldırmaya çalışacağız. Tabii ki bu eğitimler başlangıç eğitimlerimiz. Bunun üzerine daha konsantre, daha uzmanlık isteyen eğitimlere de yönelmeye çalışıyoruz.
Ekibimiz lazım. Tamam mı? Hava yastığı ekibimiz malzemeni alsın gidiyoruz.